Bu arada o kepçenin yaptığı da çok kötü. Kepçe geri alıyor kumları, alıyor, dereye atıyor.
Kastamonu Cide ilçesinde meydana gelen olayda ilçe merkezinden geçen dereye düşen bir köpek mahsur kaldı. Köpeği gören vatandaşlar bölgede bulunan devlet su işlerine ait iş makinesi operatöründen yardım istedi. Vatandaşlardan bir iş makinesinin kepçesine binerek dereye indi. Derede bulunan köpek vatandaş tarafından sakinleştirilerek iş makinesinin kepçesine bindirildi. Vatandaş ile birlikte dereden çıkan köpek koşarak uzaklaştı. Köpeğin herhangi bir sağlık sorunun olmadığı öğrenildi.
Sana gülmedim, sana gülmedim, sana gülmedim, sana gülmedim. Hadi nasıl güldüm de
Ya direkt ısırmaya geçiyor tutunca. Kapalı.
Sen, sen, sen.
Nasıl koşuyor?
Ya sana ölürüm ya.
O bak bak böyle.